Bilgilendirilmiş onam formu demek, bir doktor veya bir klinik bir hastaya bir işlem yapacağı zaman bu işlemin güvenilirliği nedir, gücü nedir, komplikasyonları, tehlikeleri nelerdir veya başka burada saymadığımız teste spesifik, işleme spesifik başka bilgilendirilmesi gereken hususlardır. Bütün bunları hastaya anlatır. Hasta bunları anladığına dair de bir imza atar. Bu formlar yazılı formlardır ve mutlaka alınması gereken formlardır. Bu hekimleri koruduğu kadar hastaları da korur, kurumları korur. Onun için burada herhangi bir ihmal yapılmaması gerekir. Çünkü düşünülmeyen, insanın öngöremediği her türlü olasılık ancak böyle formlar, böyle akredite edilmiş veya hesaplanarak yapılmış bir takım ön anlaşmalarla devam edilmesi gereken konulardır. Bu formları hem tüp bebek merkezlerinin, hem genetik testi yapacak genetik tanı merkezlerinin, hem de hastaların her iki merkezle ya da sadece muhatap olduğu merkezle imzalaması gerekir. Sadece muhatap olduğu merkez de gerekiyor çünkü genetik uygulamalar tüp bebek merkezleri kadar yaygın değil. Mesela bir tane laboratuvar bu işi yapıyor ama bir sürü tüp bebek merkezi oluyor. Başka şehirlerde oluyor. Dolayısıyla hastalar bulunduğu şehirde tüp bebek merkezinden hizmet alıyor. Ancak genetik merkeze hasta gitmiyor da hastanın embriyosunun materyali gidiyor. O nedenle bu gibi akışlarda hem merkezin bu onam formlarını eksiksiz alması hem de kendi arasında ayrıca genetik tanı merkeziyle ayrı bir istem formu ya da başka bir dokümanla bu süreci yürütmesi gerekiyor. Bunlara gerekli özeni göstermek dönemimiz tıbbının bir zorunluluğu, bir kaçınılmaz durumudur.